Gelirken böyle klasik müzik dinletisi 1 saat 45 dakika Çoğumuz için belki eziyet olabilecek bir şeyler izleyeceğiz gibi geliyordu Ve Öyle değilmiş <laughs> <laughs> Bize de gördüğünüz gibi orkestra dinleyeceğiz Böyle giyinip geldik <laughs> bütün arkadaşlar bana baktı. Ben de... <laughs> Allah Allah dedim, ne oluyor şimdi ya? Ben ilk önce bir korktum yani. Ondan <laughs> <laughs> zaten seri <sevgili> gibi olanlar oldu. <laughs> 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 Sana farklı oldu ya, inanamazsın. <laughs> Quid